Hepinize merhabalar sevgili dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gerçekten sizler sayesinde çok iyiyim. Şu şekilde göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım ve istediğiniz kadar sorular sorabilirsiniz. Soru işaretlerinizin hepsini yanıtlarım sevgili dostlarım. Dediğim gibi kolektife niyet alıyorum. Sizler size uyanları alın, uymayanlar diğer arkadaşlara mutlaka ve mutlaka uyum sağlayacaktır. Kötü ve çirkin olan bütün her şeyi alın ve evrene iade edin lütfen. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterli olacaktır demek istiyorum ve ben artık falıma geçmek istiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda güzel güzel dileklerde bulunun lütfen. Ne kadar dilek tutmak isterseniz hepsini tutabilirsiniz. Tümünüzün hayrına olsun demek istiyorum. Evet, sıkıntılarınızı gerçekten atacaksınız. Temiz ve ferahlı bir şekilde sıkıntılar atılacak. Ama bir müddette beklemeniz gerekiyor olarak görebiliyorum burada. Bir takım sıkıntılar kalmış bulunmakta ve diğerleri de dışarıya attık. İnşallah da öyle olur. Tümünüzün hayrına olsun. Evet, maddi yönden sıkıntılarınızı bir kenarıya vermiş bulunmaktasınız. Artık rahatlama ve ferahlama dönemine gireceksiniz. Biraz böyle zamanı var ama temiz bir zamanı var. Beklediğiniz süre içerisinde harcadığınız emeklerin karşılığını birer birer alacaksınız. Yani bu beklemeniz de bir emektir, bir fedakarlıktır. Gerçekten sizlerin yerinde başka bir insan olsa daha aceleci davranır ve giden bir kişi bu kadar beklemezdi. Fedakarlıklarınızın karşılığını alacaksınız, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Evet, çok fazla hüzünlenmişsiniz, çok fazla üzüntü çekmişsiniz, mutsuz olmuşsunuz, gerek ağlamış, gerek ise bir duygu karmaşasına girip gerekse gülmüşsünüz. Ama bunların asıl nedeni bir duygu karmaşası yaşadığınız için gerçekleşmiş. Evet, 4 çıkmış, 4 vade içerisinde temiz ve güzel bir haber hanenin tam ortasına düşmüş bir şekilde temiz ve ferahlı olacak. Bu gelebilecek olan haber gerçekten sizleri çok ferahlatacak, sizleri çok mutlu edecek ve gerçekten artık o maneviyat olarak sıkıntılarınız var ve o maneviyatla alakalı olan tüm sıkıntılarınızı ayak altına alacaksınız.
Evet, yolun başında bir yol var ve o yolun başında bir insanla karşılık gelip konuşmanız var. İstediğiniz ve beklediğiniz bir insanla alakalı bir konuşma sağlayacaksınız. Belki ikinizi de tanıyan bir kişi olabilir. Yani laf getirip götüren bir insan olabilir. Bu kişiyle birlikte başka bir insan hakkında, yani ex partnerinizin ya da eski eşinizin hakkında bir konuşma sağlayabilirsiniz. Ve bu konuşmanız çok temiz ve ferahlı geçecek. Karşıdaki insan sizi anladığını belirtecek ve anladığını belirtmekten de öte bu insan sizin sorunlarınıza çare arayacak ve çare bulacak. Evet, derdinize derman olacak bir insan. Dağ çıkmış, koskocaman bir dağ çıkmış. Artık böyle gözünüzde bazı şeyler o kadar büyüyor, o kadar sıkıntı yapıyorsunuz ki bazı yüklerin sadece sizin omuzlarınızda olduğunun, bazı yüklerin sizin sadece sizinle alakalı sıkıntılarda olduğunuzun konuşuyorsunuz. Kendi kendinize bu konuyla alakalı konuşma yapıyorsunuz. Yani dağ gibi çıkmış, artık gözünüzde büyüttüğünüz bazı şeyler var. Yani bu bazı şeyler dediğim sıkıntıyla alakalı olan şeylerdir. Tek başınıza mücadele ediyorsunuz ve bu tek başınıza mücadelenizde gerçekten zafer sahibi olacaksınız. Altını çizerek söylüyorum, zafer sahibi olacaksınız. Çünkü şimdi tek başınıza mücadele ediyorsunuz. Hiç kimsenin bir yardım ve desteği yok ama sizler de aydınlığa kavuşacaksınız. Gerçekten aydınlığa kavuşacaksınız. Tek başınıza o mücadeleyi bitireceksiniz artık. Temiz ve ferahlı bir şekilde. Hedefleriniz var. Hedeflerinizin arasında ise çoluk çocuğunuz çıkmış. Evet, ekonomik özgürlüğüne kavuşturmak istiyorsunuz. Onları güzel bir anne baba olmak istiyorsunuz. Ve bunu da gerçekten sağlıyorsunuz. Çünkü çok yüksekte çıkmışsınız. Evladınızın gözünde gerçekten çok yüksektesiniz. Ve başının üzerine almış, sizi baş tacı etmiş bir şekilde görebiliyorum. Yani sizin ona karşı yaptığınız emeklerinizin ve fedakarlıklarınızın karşılığını o size verecek. Gerçekten karşılığını alacaksınız. Nasıl alacaksınız? Çok fazla çalışırsınız, okutursunuz, yokken var edersiniz ve gerçekten bir meslek sahibi edersiniz ve ekonomik özgürlüğün eline alır. Ve bu sefer o size bakmaya başlar. Yani devir tersine döner. Aynı bu şekilde çocuğunuz gerçekten çok vefalı çıkmış demek istiyorum sizlere. Verdiğiniz emeklerin karşılığını birer birer alacaksınız. İnşallah da öyle olur. Tüm çocuklar gerçekten anne ve babalarına bakmak zorundalar.
Demek istiyorum. Evet, yollar çıkmış, temiz temiz yollarımız var, ferahlı ferahlı yollarımız var ve bu yollar gerçekten sizleri çok fazla ferahlatacak. Çok bunalmışsınız, çok sıkılmışsınız, artık tükenmişsiniz. Bazı dert ve sorunların üstesinden gelemiyorum artık tek başıma diyorsunuz ve sorumluluklarınız çok fazla üzerinize binmiş bir şekilde, o yükler üzerinize binmiş bir şekilde görebiliyorum. Özellikle maddi olarak sıkıntılarınız çok fazla çıkmış ve bu maddi olarak sıkıntılarınız gerçekten aydınlanacak. Aydınlanma ve tamamlanma dönemine girmişsiniz Allah'ın izniyle. Çok fazla soru işaretleriniz ve kaygılarınız çıkmış. İnsanlara karşı, hayata karşı, geçmişe ve geleceğe dair çok fazla kaygı ve soru işaretleriniz var. Şimdi oturup dua ediyorsunuz. Hayırlısıyla ilgili bir dua ediyorsunuz. İşte hayırlısını ver Allah'ım ya da hayırlıysa olsun gibisinden dualarınız var. Gerçekten siz dua ettikçe enerjiniz yükseliyor ve enerjiniz yükseldikçe de gerçekten daha sağlıklı, daha güzel bir karar veriyorsunuz. Her şeyin başı kilit nokta artık böyle dualarınız çıkmış. O dualarınız kabul olacak. Tabii ki de öncelikle Allah biliyor. Biz burada vesileyiz. Ama kabul oluyor olarak gördüm ben burada. Çok temiz ve ferahlı dilekleriniz ve dualarınız var. Evet, iş ile alakalı bazı düşünceleriniz, bazı soru işaretleriniz çıkmış bir şekilde. Acaba diyorsunuz ki, acaba ben işimi değiştirsem mi ya da değiştirmeden devam mı etsem? Çünkü sizleri sıkan, yoran, enerjileriyle bunaltan insanlar çıkmış çalıştığınız ortamda ve bu insanlardan uzak durmak istiyorsunuz aslında. Bu yüzden de değiştirsem mi acaba ya da bir istifa dilekçesi versem mi gibilerinden soru işaretleriniz var ama eski bir çalışan olduğunuz için, yani uzun sürenizi o iş yerinde geçirmişsiniz. Uzun bir çalışan olduğunuz için orada çok fazla bir emek harcamışsınız. Şimdi istifa ederseniz bazı haklarınız yanacak. Bunun da farkındasınız. Artık akışına bırakacaksınız. Çalışma ortamınızı akışa bırakacaksınız ama kafanızda da deli sorular çıkmış açıkçası. Bu deli soruları artık yakın zamanda sağlıklı bir karara kavuşturacaksınız. Çok güzel bir karar vereceksiniz kendiniz adına. Evet, ismin içerisinde ya da soy isminde M harfi, U harfi çıkmış bir insan var. S harfi, A harfi çıkmış. Bu tek bir kişiye ait olan harfler isminde ya da soy isminde olabilir. Ve bu insandan bir haber bekliyor olabilirsiniz. Temiz bir haber gelecek hanenizin tam ortasına. Ama Bu insan bana geri dönüşünü sağlayacak mı? Ex partnerim bana geri dönecek mi? Gibisinden bir soru işareti yöneltirseniz. Ben burada bir geri dönüş göremedim. Çünkü o insanın yüzü yok size karşı dönmeye. Bir yalanla gitmiş olan bir insan ve kandırma yaptığını zannetmiş ama siz kanmamışsınız bunlara. Yalancı bir karakteri var ve politikacı bir insan, ikiyüzlü bir insan olarak görebiliyorum. Sizlere söylediği 3 tanesinden belki bir tanesi doğrudur. Gerçekten yalanla artık profesyonel olmuş yalan konusunda ve siz de farkındasınız. Geri dönüş sağlayacak mı acaba diye bir soru yöneltirseniz, hayır, bu insan size geri dönüşünü sağlamayacak demek istiyorum. Çünkü bu insanın hayatında başka bir kişi var ve bu başka bir kişiyi bulduğu için ise sizleri terk etmiş olan bir insan. Gerçekten karakter bakımından size uygun bir kişi değildir demek isterim. Evet, evli arkadaşlarım için söylüyorum. Yeni evlenecek olan dostlarım için söylüyorum. Bereket simgesi çıkmış, çeşme çıkmış, bereket simgesidir. Çok güzel bereketiniz kapınızda. Mutluluk, huzur, sağlık ve bereket sizlerle birlikte olacak gerçekten. Maddi ve manevi konularla alakalı tüm sıkıntılarınızı da ayak altına alacaksınız. Bir devlet dairesi çıkmış son olarak da fincanın içerisinde onu söylemek istiyorum. Bir devlet dairesi çıkmış ve bu devlet dairesinde çok sıkıntı yapıyorsunuz, çok vesveseler yapmışsınız. Ne zaman açılacak ya da ne zaman bitecek gibilerinden bir soru yöneltirseniz bana. Bu yılda bu şekilde görünüyor. Yani 2021 yılının sonuna kadar bu şekilde görünüyor. 2022 yılı geldikten sonra açılmalarınız gerçekleşecek demek istiyorum sevgili dostlarım. Evet, dileklerinizde bulunun lütfen, güzel güzel dilekler tutun. Umarım hepinizin hayrına olur ve sizler daima mutlu olursunuz sevgili dostlarım. Evet. Dilekleriniz gerçekleşecek. Temiz ve ferahlı dilekleriniz var. Gerçekten olacak olan dilekler bunlar. Ve tek başınıza kalmışsınız artık. Ne olursa olsun şapkanızı önünüze koymuşsunuz arkadaşlar. Geçmiş ve geleceğe dair düşünceler yapıyorsunuz. Bazı olaylarla karşılaşmışsınız. Ve bu olaylar gerçekten en yakınınıza bile güvenmemeniz gerektiğini ortaya koymuş ve sizler artık akıllanmışsınız. Yani eskiden evet bir insan hata yapıyormuş ama o insan hatasını yok sayıp diğer insanlarla muhabbete ve iyiliğe devam ediyormuşsunuz. Ama artık tabiri caizse artık gözünüz açılmış demek istiyorum. İnsanlara karşı güveniniz hiç yok denilecek kadar az bir şekilde ve artık böyle insanlarla çok fazla muhatap olmak istemiyorsunuz. Hayatınızdan tamamıyla soyutlamışsınız, o şekilde çıkmış. Ve sırt verdiğiniz, yani arkanızı döndüğünüz çok fazla insan olmuş, ayak altına almışsınız ve o insanlarla konuşmayı ve görüşmeyi yavaş yavaş kesmeye başlamışsınız. Yani insanlardan kendinizi soyutlamaya başlamışsınız sevgili dostlarım.
Devam ettiğimde ise kapalı bir yerde bir insan var ve özgürlüğüne kavuşmak istiyor. Çok güzel bir güvercin çıkmış ve elleriyle o güvercini uçuracak. Bir cezaevinde olan dostunuz olabilir ya da eşiniz, akrabanız ya da ex partneriniz, şimdiki partneriniz, kardeşiniz olabilir. Bir özgürlüğe kavuşmak istiyor ama bir mahkeme görülmesi gerekiyor öncelikle. Bu mahkeme çok güzel bir karara bağlanacak ve sizler gerçekten adak adadıysanız eğer ki onu da yapacaksınız. Tertemiz bir şekilde özgürlüğüne kavuşacak olan bir insan var burada. Esmer bir kişi, uzun boylu bir insan ve gözleri çekik, küçük göz ve çekik gözlü olan bir insan artık özgürlüğüne kavuşuyor ve sevdiği insanlarla sarmaş dolaş olduğunu görebiliyorum burada. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde. Evet, son olarak da şunu da söylemek istiyorum ki aynı çatı altında barındığınız bir insan var burada. Bu eşiniz olarak adlandırmak istiyorum. Size karşı yalanlar söylüyor olabilir. Bu yalanları aslında biliyorsunuz ama çok fazla da bir ipucu bulamadığınız için çok fazla üstüne gitmek istemiyorsunuz. Çünkü çok güzel saklıyor kendisi. Bu bağlamda da bir şeyler diyemiyorsunuz ama karşınıza çıkacak ve duyacaksınız siz bunları. Yalan söylediğinin farkına varacaksınız artık. Evet biliyorsunuz ama artık böyle tamamıyla kanıtlayacaksınız. Bir yalan söyleme söz konusu olabilir. Bir aldatma söz konusu olabilir. Soru işareti yapıyorsanız, aklınızda kuşkularınız var ise ya da böyle hafiften bir şeyleri anlıyormuş gibi oluyorsanız sezgileriniz gerçekten çok kuvvetli ve bu insan gerçekten sizlere yalan söylüyor demek istiyorum. Nasıl bir kişi derseniz biraz etine tıknaz, yani biraz toplu, balık etli olan bir insan, esmer bir kişilikte. Evet, çok fazla da uzun boylu olmayan bir kişi demek istiyorum sizlere. Dilekleriniz sular seller gibi olacak. İnşallah da temiz bir şekilde dilekleriniz gerçekleşir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, sizlere güzel bir açılım yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Umarım sizleri mutlu edebilmişimdir. En önemlisi de bu. Çünkü sizler benim için çok kıymetlisiniz. Sizler benim için kıymetli olmasaydınız hasta halimde sizlere video çekmek zorunda bırakmazdım kendimi demek istiyorum. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız ve destek çıkmak istiyorsanız bana arkadaşlarım beğen tuşuna basmanız yeterlidir. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın güzel dostlarım.